Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'a veda eden isim ifşa edilince davul zurna tutuldu. Nisa mi, Hikmet mi? Twitter, Instagram, YouTube bunu konuşuyor. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor, bir sezon boyunca ifşalarla geçti. Elenecek ismin ifşa edilmesiyle birlikte adeta davul zurna tutuldu. İfşanın ardından Twitter, Instagram ve YouTube gibi sosyal medya mecraları bunu konuşmaya başladı. Peki, yarışmaya veda eden isim Nisa mı oldu, Hikmet mi? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının son bölümüyle birlikte heyecan üst seviyelere kadar çıkmıştı. Batuhan Karacakaya'nın ikinci oyunu da kazanmasıyla birlikte potaya giden isim Hikmet Tuğsuz olarak açıklanmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın ardından potaya giden isim Hikmet Tuğsuz olunca, Survivor izleyicisi şok geçirmişti. Hikmet Tuğsuz'u söylemeyeceğine dair yorumlarda bulunan Batuhan Karacakaya'nın bir anda Hikmet'i potaya sokması kafalarda soru işaretine neden olmuştu. Peki, elenen isim kim oldu? Survivor yarışmasının son bölümünde Batuhan Karacakaya'nın haftanın birincisi olması, final biletini almasına neden oldu. Yarışmada finali kesin olarak garantileyen Batuhan Karacakaya ise hayranlarına seslenerek, "Bana güvenenlere teşekkür ediyorum. Eminim ben nasıl mutluysam onlar da çok mutlu şu anda" ifadesine yer vermişti. Bu akşam ekranlara gelecek olan yeni bölümde elenen isimse ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yeni bölümünün yayınlanmasıyla birlikte kimin yarışmaya veda edeceği büyük bir merak konusu haline geldi. Sosyal medyada yer alan bir ifşa ise her şeyin açığa çıkmasına neden oldu çünkü bu akşam hayallerine veda edecek isim Hikmet Tuğsuz olacak. Bununla birlikte finale gidecek olan 4 isim Nisa Bölükbaşı, Adem Kılıççı, Ayşe Yüksel ve Batuhan Karacakaya olacak. Hikmet Tuğsuz'un elendiğini görenler ise davul zurna tutacağım sözlerini dile getirdi. Gündemi yakıp yıkan bu ifşaların ardından ağızlar yarım metre açık kalsa bile henüz net olarak bir şey ortada yok. Bizler de sizinle birlikte bu akşam ekranlara gelecek olan bölümde veda edeni öğreneceğiz. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?